Maaşıma zam istedim ben de. E, onu yapacak ama neyse ki. Bak sevgilim. Sana söz veriyorum, çıkartacağız o single'ı. Eğer gece gündüz çalışmam gerekse bile yapacağım, söz. Ne oldu? Niye öyle baktın bana?
Bu inatçı hallerin hoşuma gidiyor.
Ha, demek öyle. Yani böyle güçlü bir kişilik gibi mi geliyorum sana?
Evet.
Başka hangi huylarımdan hoşlanıyorsun peki?
Merhametin, güzel kalbin.
Anlıyorum. Ama tanıştığımız zaman berbat bir adamdım, değil mi?
<laughs> Evet, odunun tekiydin.
Neydi?
Yani hiç kibar bir adam değildin. Böyle sürpriz bir şeydin.
Evet, doğru. Sen değiştirdin beni. İyi bir adam olmayı öğrettin bana. Ben ne kadar şanslı bir adamım ya. Sen bana hediye misin, mucize misin be?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.